Çok güzel bir yenilik oldu. Pedala bastığımda istediğim görüntüyü, mesela kitle gördüm, onun görüntüsünü çekebiliyorum. Hemen böyle ekrana atıyorum. Orada da rapora fotoğrafını basabiliyoruz. Çok teşekkür ederiz sizlere de bağışlarınız için.
Biz de sizlere teşekkür ederiz. İlginiz alakanıza.
Size sağlık, sıhhat olarak geri dönsün diyeyim inşallah.
İnşallah.
Sağlık açısından bir yardımda bulunalım diye bir rahatsızlığım da bu konuda olduğu için bulunmak istedik. Başkanlarımızın da Özer Bey'in ve Ali Bey'in de yardımlarıyla bu makineyi almayı düşündük. Çok güzel bir iş yaptığımızı anlattılar arkadaşlarımız. Çok teşekkür ederim. Vatandaşlarımıza yardımcı olduğumuzu, erken teşhiste çok iyi olacağını düşündüğümüz için mutluyum. Devletimizi oluşturan milletimiz, yani halkından eğer kudreti olanlar varsa, yardımcı olurlarsa çok iyi olur. Halkımız da refaha kavuşmuş olur, sağlığına bir an önce kavuşmuş olur. Mülk Allah'ın, yardımcı olursak her şey Allah yardımından çok iyi olur.
Akciğer dokusu olsa çok daha parlak, çok daha güzel bir görüntü olurdu. Şu an sadece kamera sizi gösteriyor gördüğünüz gibi.
Eşimin rahatsızlığı oldu. Akciğerinde bir leke gördüler. Sonuçta iyi çıktı ama yani çok kafaya taktığı için biz de böyle bağışta bulunmak istedik. Yani ne yapabiliriz? Böyle bir şeyi düşünüyorduk. Güzel oldu yani bu cihazı bağışta bulunmak.
Cihazı. Hı hı. En azından bundan sonraki hastalar daha mı rahat edecek düşüncesi.
Tabii ki ordumuza bu bağışı yaptığımız için mutluyuz yani.
Hı hı. Tabii bu.
İnşallah hastalarımıza faydalı oluruz.
Yaklaşık 1 milyonluk civarında bir cihaz bu piyasada. Sağ olsunlar kendiler karşıladılar onu. Şu an hastanemizde kuruldu, aktif bir şekilde kullanılıyor. Bu bronkoskopi cihazı akciğerleri görüntüleme yönelik hem tanı hem de tedavide kullandığımız bir cihaz. Gerek akciğer kanseri olsun, akciğerde soluk yollarındaki kanamalara müdahale olsun, onu da aktif şekilde kullandığımız bir cihaz. Bu cihazı hem göğüs hastalıkları uzmanlarımız, hem göğüs cerrahisi uzmanımız, Aktif bir şekilde kullanıyor. Şehir hastanesi ile beraber bu cihaza ultrason özelliği de inşallah kazandıracağız. Ultrason özelliği kazandırdığımızda da erken evrede akciğer kanserine tanısını koymada bizim elimizi güçlendirecek, hastalarımıza yerinde hizmet vermeyi sağlayacak. Şu an ultrason özellikli bronkoskopi için hastalarımız Ankara gibi büyük şehirlere, İstanbul gibi büyük şehirlere gitmek zorunda kalıyorlar. Biz burada yerinde onlara hizmet vermeyi sağlayacağız.
Beraber güzel.
Bakılan hasta sayısı, yapılan işlem sayısı artıyor, konulan tanı sayısı artıyor. Bu akciğer kanserlerinin tanısı, takibi ve tedavisinde etkin bir cihaz faydalı olacak. Kendisine de tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.